yirmi üç Ocak iki bin yirmi ikide yapılacak milletvekili erken genel seçimi yaklaşırken partiler de adaylarını vitrine çıkarmaya devam ediyor. Ulusal Birlik Partisi ve Demokrat Parti de kesin aday listelerini açıkladı. Başbakan Faiz Sucuoğlu, stokçuluk yapanlara gerekli cezanın verileceği uyarısında bulunarak vatandaşları stokçuluk yapanları Alo yüz yetmiş bire şikayet etmeye çağırdı. Meteoroloji Dairesi yağışların bu akşam saatlerine kadar yer yer kuvvetli biçimde etkili olacağı konusunda uyarı yayımladı. Güzelyurt Kaymakamlığı Mevlevi atış alanını girilmesi yasak bölge olarak ilan etti. altı on Aralık tarihleri arasında Mevlevi bölgesinde yapılan havan atışlarında tüm aramalara rağmen yerleri tespit edilemeyen patlamamış mühimmat olduğunu belirten kaymakamlık, yurttaşlara uyarıda bulundu. Altın Patiler Derneği artan mama fiyatlarına ve aynı ürünün farklı noktalarda farklı fiyatlardan satışa sunulduğuna dikkat çekerek, denetimsizlik nedeniyle kedi köpek sahiplerinin mağdur olduğunu açıkladı. Yeni tedbirlere göre yarından itibaren omikron veya gelecekteki diğer varyantların tespit edildiği kişiler temaslılarıyla birlikte aşılı olup olmadıklarına bakılmaksızın zorunlu karantinaya tabi tutulacak. B B C'de yer alan habere göre, Thwaites buzulundaki erime oranıyla ilgili yoğun çalışmalarını sürdüren Amerikalı ve İngiliz araştırmacılar, buzulun ön kısmında yer alan bölümün arabanın ön camı gibi kırılabileceğini belirtti.